Biz Muhammed ümmetiyiz, yaradılana hürmetliyiz. Biz Muhammed ümmetiyiz, yaradılana hürmetliyiz. Sessiz kullar meleğiyiz, Rabbim bize ömür versin. Sessiz kullar meleğiyiz, Rabbim bize ömür versin. Biz onları bırakmayız, yaşadıkça yanındayız. Biz onları bırakmayız, yaşadıkça yanındayız. Hayvanlara eziyetin duvar gibi önündeyiz. Hayvanlara eziyetin duvar gibi önündeyiz. Veren eller, bakan gözler, Rabbim sizden razı olsun. Gittiğiniz yollar kadar o ömrünüz uzun olsun. Yaptığınız yollar kadar o ömrünüz uzun olsun. Ormanlara atıldılar, hastalıktan kırıldılar. Ey vicdansız, ey zalimler, gece nasıl uyudular? Ey vicdansız, ey zalimler, gece nasıl uyudular? Atan eller, vuran eller, Rabbim size ceza versin. Atan eller, vuran eller, Rabbim size ceza versin. Gittiğiniz yollar kadar o derdiniz hiç bitmesin. Gittiğiniz yollar kadar o derdiniz hiç bitmesin. Zehirleyip öldürdünüz, patilerini kestiniz. Zehirleyip öldürdünüz, patilerini kestiniz. Cezası yoktur sandınız, rahat rahat davrandınız. İlahi adalet var ki işte orada yanıldınız. Yasa, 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 istedik de ne yaptınız? Yasa, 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 istedik de Yapmadınız. Bir imzayı çok gördünüz. Rabbim size vicdan versin. Bir imzayı çok gördünüz. Rabbim size vicdan versin.